Ve salgında yüz yüze eğitim yeni uygulamaları da beraberinde getiriyor. Aşı olmayan öğretmen P C R testi yaptıracak ama birçok veli bu sonuçları görüp görmeyeceğini merak ediyor. Test sonuçları ve öğretmenlerin aşı durumuna ilişkin bilgiler okul yönetimi sorumluluğunda olacak. Sonuçlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirilecek ama velilerle paylaşılması şu aşamada söz konusu değil.
Kurumdaki kişilerin aşı olup olmadıklarını, düzenli P C R testine girip girmediklerini sorgulayan velilerimizin aynı şeyi kendilerinin de evde yapmaları gerekiyor.
Öğrencilerin sınıfları doldurmasına sayılı günler kaldı. Aşısız öğretmenler için zorunlu P C R testi uygulaması da başlıyor. Peki haftada iki kez yapılacak testlerin takibi nasıl sağlanacak?
Her okul, e, kendine ait bir sistem belirliyor. Öğretmenleriyle görüşerek belli gün ve zamanları ayarlayarak P C R testi sürecinin yönetilmesini uygun buluyoruz.
Okul yönetimleri belirledikleri gün ve saatlerde öğretmenlerin test sonuçlarını sisteme girecek. Kaydedilen sonuçlar istendiği takdirde Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilecek. Birçok okul öğretmenlerden tedbir amacıyla aşı karnesi de istedi.
Kapıdaki güvenlikten tutun da içeride yemekhanede çalışan kişinin de dahil olmak üzere, e, aşı karneleri toplandı. Doğal olarak biz artık şu anda içeride aşılı durumu, e, garanti edebiliyoruz.
Peki veliler öğretmenlerin aşı olup olmadığını ya da P C R test sonuçlarını görebilecek mi?
Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na baktığınızda bizlerin, e, herhangi bir çalışan veya öğrencimizle ilgili olarak özel verilerini izinleri olmadan verme hakkımız yok. Aşı yaptırmamış, e, kişilerin isimlerini, e, ifşa etme gibi bir durumları olduğunu düşünmüyorum. Bunu ne zaman ki Milli Eğitim Bakanlığı hayır bunlar açıklanacak derse o zaman tüm okullar açıklamak zorunda.
Aşı durumları ve P C R örnekleri okul yönetiminin sorumluluğunda. Bakanlık ve yöneticiler arasındaki bilgiler yeni bir genelge yayımlanmadığı sürece velilerle paylaşılmayacak. Peki devlet hastanelerinde öğretmenlerin test vermesi için ayrı bir bölüm yer alacak mı? Tek doz aşısına olan öğretmenlerin oranı yüzde seksen beşi geride bıraktı. Bu sebeple aşılanmayan öğretmen sayısı oldukça düşük. Hal böyle olunca devlet hastanelerinde öğretmenlerin P C R testleri için ayrı bir alan ayrılmayacak. Öğretmenler T C kimlik numaralarıyla birlikte istedikleri saatlerde devlet hastanelerinde test olabilecekler. Aşısız öğretmen sayısının düşük olması yüzleri güldürüyor. Kısa sürede öğretmenlerin tamamının aşılanması hedefleniyor. Okul yöneticileri velilere de aşı olun çağrısı yapıyor.
Burada velilerin hassasiyeti bizim için çok büyük bir önem, e, arz ediyor.
Tiyatro deyince ilk akla gelen isim